Evet, girdik. Bakalım ne olmuş? Ananı satayım. Sakura, Sokoro.
Kanka ben hiçbir şey yapmadım ya. Ben valla sefaret köpeğim. Mali kanka Bilal Göregen'e sormuşlar. Anneni mi daha çok seviyorsun babanı mı? Demiş ki anneni. Bak hayvan yok. Zararın odunları yok.
Dubai yok. Bir yarrağım yok.
Bu da sürekli bir şeyler kayboluyor.
Neyse bunlara Bismillah geldikten sonra oldu. Gel belge.
<laughs>
Ben anlamam. Biz düzenli şekilde takılıyorduk dün.
Alo, selamun aleyküm. Taksi telefonu?
Bele.
Taksi dari.
Bele.
Hoş mahaltin mana dari.
Şeyler oldu.
Bizim elmas melmas zart zurt her bir boku bulabileceğimiz yer. Maden yaparak bulamıyoruz.
Ben buluyorum valla. Ben yirmi bir tane buldum elmas.
Nerede kanka? Tam olarak.
Madende.
Yani aldın mı?
Al, elimde kanka, nasıl yani? Kadınların mı?
<laughs> Yok şey.
Ermenileri.
Köyümüzde ve medeniyetimizde nasıl bir zarar? Bana kendi medeniyetinin abi.
Evet
Kısmını göster ve puanlayalım hep birlikte hadi.
Kanka gel follow me yap. Buradan şu karşı tepeye kadar benim mekan işte.
Chat'e oylarımızı yazalım arkadaşlar. Birden ona kadar. Sırada Hasan var.
Gel abi göstereyim. Follow.
Efe sıçtı arkadaşlar.
Sıçtın mı Efe?
Bizim giriş buradan. Burası mini bahçem.
Hobi, hobi bahçesi.
Burası benim ev. Zararın yatağı. Burası benim yatağım. Bu da benim storage depo. Burası benim depom. Köpek kulübem var.
Rex, evet.
Ahırım var.
Bir de eşek Aha. yok muydu lan?
Burada seks isimli atım var. Burada eşeğim var. Burası da ha, bahçesi. Benimki bu kadar abi.
Sırada
İsmail, İsmail gariban amına koyayım.
Seriyim, beni takip edin, beni takip edin.
Aynen öyle.
Gabar Dağı'na gidiyoruz yine.
T S K gelecek şimdi, dur amına.
Kanka bloğum yetmedi böyle.
Şimdi sıra Hakan.
He, amcıklar ya bunlar var ya. Zarar sen ne verdin lan? Oo, dokuz Ben rekabeti göstereceğim sana, bekle.
rekabet. Abi girişte sert güvenliğimiz var.
Seks kulesi.
Sert güvenliğe bak, bakışa bak.
Şöyle, tüm köyü.
Hakan bir şey diyeceğim. Bu tepe niye böyle?
Kanka bu.
Orada bir şey yok, bakmayın oraya.
Burayı bir jeologa sormak lazım.
Tamam. Evet.
Evin güzel yanı şu, tüm köyü görebiliyorum.
Evet. Evet, harbiden görebiliyorum.
Dediğim gibi yer sıkıntısı yaşıyorum. Şimdi asıl olay aşağıda. Burada bir şey yok.
Aynen.
Bir daha iniyoruz. Burada da bir şey yok.
Yine bir şey yok.
Aşağıya iniyor.
A few moments later.
Maden iniyorsun gibi bir be.
Madene inmiyorum.
A few minutes later.
Ha.
A few inches later.
Sen nerenin psikopatısın kanka?
Gabardağ'a hoş geldin.
Bu ne oğlum?
Twelve seconds later.
Aa, yarısına geldik şu an.
Bunlar demir mi lan? Alalım amına koyayım.
Vay oha.
Birader bir şey soracağım. Neden burası amına koyayım? Neden böyle?
Peki.
Gündemdeki Epstein adası var ya. Şu oldu, orası kapandı. Şu zenginlere gidecek bir yer lazım. Ben de dedim ki neden burası olmasın?
Anladım.
A few moments later.
Bir boşalayım.
Gram geliyor.
Ben bir boşalayım bekle. Üstümü. Abi bu
Ne zaman
Kanka malum geldi malum.
Bak bak! Yılmaz! Selamun aleyküm.
Geldi lan.
Birleştirsem. Ha, bu oluyor.
Bir tane daha.
Gittim zamık.
Beraber gidelim.
Ananı sikeyim. Mali yardım et.
Bekliyorum sizi. Şu saatten sonra tamam mı? Oyun
Kim lazım?
Beyler ne tarafa doğru gittiniz?
Gel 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 yakınız.
Kakan geldiyse söyle.
Or
Ananı sikeyim geldi bunlar. Allah kahretsin. Allah.
Eller kadir kıymet bilmiyor anne.
Bunlar saldırıyor mu lan?
Ama.
Ama değil göte.
Keto Freddy Fazbear. Nereden gittiniz amına?
Bak bak burada şaka yapılmaz beyler. Bu geri çıkalım. Burası burası var.
Oldu.
Burası ölüm yeri var lan.
Yok öyle.
Nereden gidiyoruz amına?
Soldan devam ya. Şurada blok varsa kapatak.
Sağdan devam edelim dedim ben de ama şöyle.
Bir bok yok.
Siyasi kavgalar bunlardan çıkıyor işte.
Yanımızda Garbarus Can Cem var. Cemcim hoş geldin kardeşim.
Yedek kazman var mı?
Kanka eee sana şöyle bir güzellik yapayım.
Ee, atacak kazmam yok kardeşim.
Sana şöyle güzellik yapayım.
Oo abi ben orada bu mavi ticaret amına koyayım. Heisenberg.
Say my name.
My mamba.
Kendim kötü.
Doğru.
Malik bu, gelin gelin gelin.
Beyler şimdi senin ben elini sikeyim, niye tek tek yazıyor?
Buraya gelin buraya gelin. buraya gelin. Hoş geldin.
Şuraya iki üç hayvan çekeyim ben ya. Benim şeylerim nerede?
Kanka ya, elması varsa
İşte. Ben de bir şarkı açayım kendime ya.
Hayır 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 ya.
Senin içinde götlük var ondan mı?
Yani onları onları
Abi şu an zaten
Hoş bulduk, hoş.
hayvan, hayvan şeyine ihtiyacımız yok.
Onu-
Merhabalar.
Üretecek şey.
Eee,
Dini şakalar.
Aa, buradan bir göç edelim beyler.
Oo, Yok köpek balığı falan sikeriz.
Dini. İsmail böyle soğuk soğuk şakalar yapıyor ya amına koyayım. Videoda malzeme çıksın diye.
Gece işte gülüp kendini alkışlıyor.
Sen.
Hakan, devlet bir kadına dokunduğunda misal ceza veriyor ona göre.
Zarar kadın mı sen mi devletsin?
Ben devlet.
O zaman zararda kadın.
O yüzden git o toprağı düzelt. Şey yapayım mı? Mali.
Taşındınız Araplar.
Mali. Lan burayı niye kırdınız ya?
Ortadaki taş
Buranın altında bir şey mi vardı amına koyayım?
Neyse ben de kırayım.
var. Yatır var.
Nerenin?
<laughs>
Canımı canına katarcasına, ömrümü uğrunda harcarcasına, deliler gibi muhtacım sana, ille desen, ille desen.
Kapat amına koyayım.